Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan LEVOPRONT FORT şurup yetmiş beş ve yüz mililitrelik renkli cam şişelerde sunulmaktadır. İlacın etken maddesi levodropropozindir. Çilek aromasını içeren her beş mililitrelik bir ölçekte altmış miligram levodropropozin içerir. LEVOPRONT FORT nedir, ne için kullanılır? LEVOPRONT FORT şurup farklı nedenlere bağlı kuru öksürüğün giderilmesinde kullanılır. LEVOPRONT FORT şurup nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmedikçe erişkinlerde günde üç kez ve en az altışar saat ara ile bir ölçek kullanılır. İlaç maksimum yedi günlük tedavi dönemini aşmamak kaydı ile öksürük kaybolana kadar ya da bir doktorun tavsiyesine göre alınmalıdır. Eğer belirtiler bu dönem içerisinde kaybolmazsa ilacın kullanımına geçici olarak ara verilmeli ve bir doktora danışılmalıdır. Öksürük bir hastalık belirtisidir. Bu nedenle asıl hastalık etkeni araştırılmalı ve tedavi edilmelidir. LEVOPRONT Fort'un besinlerle birlikte alınmasının emilim üzerinde herhangi bir etkisi olduğu yönünde bir bilgi olmamakla beraber ilacın yemeklerden bir süre önce veya sonra alınması tavsiye edilir. LEVOPRONT FORT çocuklarda üç eşit doza bölünerek ve en az altışar saat ara ile semptomların şiddetine göre günde kilogram başına üç ila altı miligram şeklinde uygulanır. yirmi ila otuz kilogram arasındaki çocuklarda günde üç defa iki buçuk mililitre, otuz kilogramın üzerindeki çocuklarda günde üç defa beş mililitre şeklinde uygulanır. on ila yirmi kilogram arasındaki çocuklarda Levopront şurup kullanılır. İlacın bir dozunu almayı unutursanız, unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. LEVOPRONT FORT şurubu kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Ağır karaciğer bozukluğunuz varsa, aşırı balgam çıkarıyorsanız, balgam çıkarmayı zorlaştıran hastalığınız varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Ciddi böbrek yetmezliği olanlar ve şeker hastalığı olanlar, altmış beş yaş üzeri ve altı yaşın altında olanlar bu ilacı doktora danışmadan kullanmamalıdır. İlacın hamilelik döneminde kullanımı anne karnındaki bebeğe zarar verebilir. Bu nedenle hamileyseniz Levopront Fort'u kullanmayınız. İlaç anne sütüne geçer. Bu nedenle emzirme döneminde de LEVOPRONT FORT kullanılmamalıdır. Bu ilaç uyku haline neden olabileceği için araç veya makine kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde dikkatli olmalısınız.
Levopront Fort'un kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. İlacın kullanımıyla çok seyrek de olsa bulantı, kusma, hazımsızlık, midede yanma hissi ve ağrı, ishal, halsizlik, yorgunluk, uyuşukluk, titreme, baş ağrısı, denge bozukluğundan kaynaklanan baş dönmesi, çarpıntı, bacaklarda güçsüzlük, nefes darlığı ve düşük tansiyon gibi belirtiler görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.